Hayaller içinde yaşamak mı, yoksa hayallerinize gül bahçelerinin içinden dolgun kokular arasında koşmak mı? Siz hangisini tercih ederdiniz? Karar sizin. Buna Isparta'ya gelmeden karar vermeyin. Elime aldığım gül yaprağının kadifemsi dokusu. Kokusu insanın içine huzur gibi doluyor sanki. Yeşil ve pembenin muhteşem ahengi içinde tıpkı güller gibi özgür olma hissi uyandırıyor tüm benliğimde. Gül hasadının merkezi Güney kentten evlerimize kadar gelen gülün serüveni ise İmbikhane'de başlıyor. Çuval çuval imbikhaneye getirilen güllerin enfes kokusu etrafımızı sarıyor. İmbikhanede damıtılan güllerin her birinden kendine hayran bırakan enfes kokular elde ediliyor. Türkiye'nin ilk gül müzesi Isparta'da yer alıyor. Burada gülün serüveni bir hikaye tadında ziyaretçilerine aktarılıyor. Gülün kültürel ve manevi değerlerini anlamak için mutlaka gezilip görülmesi gereken bir yer burası. Her biri ayrı bir serüvende yolculuk yapan güllerin son hallerini satın almak içinse oldukça fazla seçenek mevcut Isparta'da. Ayrıca gül denilince gül suyunun yanı sıra gül reçeli, güllü lokum gibi damaklarda eşsiz tatlar bırakan lezzetleri de unutmamak gerek. Yeşil ve mavinin göz dolduran güzelliği eşliğinde kuşların ninnisiyle gözlerimi kapatıyorum. Daha önce deneyimlemediğim şahane bir duygu. Isparta'dan yüzlerce yıllık bir geçmişe ve kültürel birikime sahip birbirinden güzel halılar alarak evinize Isparta'nın dokusunu taşıyabilirsiniz. Tabii Isparta'ya kadar gelip Isparta mutfağından lezzetler tatmadan gitmek olmaz. Güler yüzlü annelerimizin elleriyle açtığı eşsiz bir Anadolu lezzeti olan gözlemenin her çeşidinden tatmak gerek.
Burada Anadolu'nun güler yüzlü samimi insanlarını görebilirsiniz. Huzurun ve doğanın sıcaksı sesi insanın kulağında yankılanıyor sanki. Çok hoş. Burada yaşanılabilir mi? Neşeli bir yüz, sonsuz güzellikler, güneşin tebessümü, insanların sıcaklığı ve içtenliği, umudun yeşerdiği yer. Neden olmasın?